Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yakışıklılarla birlikteyiz. Biraz önce çok aşırı <laughs> derecede yağmur yağdı arkadaşlar. Çünkü yaklaşık bir haftadır havalar çok sıcak. Yaklaşık otuz derece. Biz insanoğulları soğuk olunca soğuktan yakınıyoruz. Sıcak olunca sıcaktan. Ama maalesef bir geçiş süresi olmadı. Almanya'da havalar çok soğuktu biliyorsunuz bu yıl. Birdenbire aşırı sıcaklık bastırdı. O da güzel değil tabii. Kuşlar bunalmaya başladı. Ve sıcaklığın arkasından doğal olarak yağmur geldi. İyi de geldi. Biraz serinledik. Biraz önce uçan kahramanları bırakmıştım. Tam o sırada yağmur başladı. Allah'tan içeriye girdiler. Ben de şimdi yağmur durunca yakışıklıları bıraktım arkadaşlar. Bu arada bazı değişikliklerimiz var. Şöyle size göstereyim. Bir güaynalı kuyruğumuz var yine yeni. Kanatlarını çözdüm arkadaşlar. Hiç henüz çatıya kalkmadılar. Şurada sarı merdi, sarı abraş gördüğünüz gibi. Sarı merdi biraz önce yukarıya şu bizim aynalının yanına çıktı, indi. Diğerleri henüz çatıya çıkıp inmedi arkadaşlar. İlk defa dışarıya bıraktım kanatları açık olarak. Sonra yavaş yavaş artık arkadaşlar havanın sıcak olmasından dolayı dişi ve erkekleri ayırıyorum. Bu sene soğuktan pek yavru alamadık. Aldıklarımıza da şükür. Sonra artık bu sıcaklarda yavrular iyi olmaz. Hayvanları da yormak istemiyoruz. Bu yılın senesi de var arkadaşlar. O yüzden boşa çıkanları ayırıyorum. Misal Şamu erkeğimizi, kara, şurada içeride belki görüyorsunuz. Evet, pencere camının içerisinden arkadaşlar taşın üzerinde duruyor. Kara aynalı ak kuyruk erkeğimizi de ayırdım arkadaşlar. Bu ikisini ilk başta. Onlar boşa çıktı. Yumurtalarını alıp bakıcıların altına koyduk. Bakalım kısmet. Kara aynalıların yumurtalarını Afganların Afgan dişinin altına koydum arkadaşlar. Son tur son bilet diyorlar ya. Onun hesabı son yavrularımız inşallah. Bakalım bu seneki kısmetimiz bu kadarmış. Yeter. Zaten sayımız da yeterli. Hatta fazla bile. Sonra fazla olanları çıkaracağım arkadaşlar zaten.
Bazı beğenmediklerimizi veya tam bize uymayanları zaten çıkaracağım. Sonra bakın arkadaşlar, bizim Saraynalı'ya bir kanki geldi. Bu bizim Saraynalı. Aşağıda bir tane daha var. Kanatları kırpık onun yalnız. O da uçan bir Saraynalı arkadaşlar, akkuyruk. Bunlar da yeni üyelerimiz. Bak bak bak. Ben uçurunca uçmuyorlar. Ya uçan kahramanlar şimdi böyle bırakınca da onlar olmayınca kendi kendileri kalkıyorlar. Tur atıp geliyorlar. Vallahi maşallah. Ya bunları seyretmesi de bir başka güzel oluyor arkadaşlar. Bunların seyri de gerçekten tamamen başka. Uçmasalar da böyle çatıya inip yere inmeleri yüreğimizi soğutuyor. Tabi uçanların yeri de başka. Onlar da başka bir güzellik. Her şeyin bir yeri ayrı var. Bunlar uçsalar tabii daha da güzel olur ama maalesef çoğunu sülünü açmamışlar gençken. O yüzden bayağı zor. Ağır oldukları için artık bunların çoğunun uçabilmesi zor arkadaşlar. Tabii biliyorsunuz bazıları uçuyor içinde. Zorlasak zaman olsa tek tek hepsini uçarlar ama zor. O yüzden uçanları bırakacağım arkadaşlar. Uçamayanları e, çıkartacağım yavaş yavaş. Yerine uçan e, olarak aynı cinsten düzeceğiz İnşallah hep birlikte. Bu yakışıklıları da bir ayrı bölük yapıp uçan olarak. Bunlar zaten fazla uçamıyorlar arkadaşlar. Ee, diğer ufak elvanlar gibi böyle çok uçamıyorlar. Bir kere uçuyorlar ama güzel uçuyorlar. Bunları bir kere uçuracağız sadece. İnşallah o günleri de göreceğiz hep birlikte. Onları bir kere uçurup böyle yüreğimizi soğutacağız. Diğer elvanlar ise onlar savaşçı. Onlar fazla uçacaklar. Karışmaya gidecekler kendi kafalarına göre. O yüzden arkadaşlar buradan şöyle bir duyuru yapabilirim. Almanya'da beni takip edip izleyen arkadaşlar, eğer ihtiyacınız varsa, beğendiğiniz varsa bu yakışıklardan damızlık yapmak isterseniz uçamayanları sizlere sahiplendirebilirim.
Çünkü bana uçacak kuş lazım. Bazıları maalesef güzeller, damızlık olurlar ama sünleri açık olmadığı için elimizde fazla olanları sahiplendirebiliriz. Almanya'daki arkadaşlar bana ulaşabilirler. Hepsi de dışarıya çıkmıyor. Sonra kırmızı gümüş kuyruk kepezli. Arkadaşlar onları da bu yakışıklar tarafına aldım. Onlar uçanlar tarafındaydı biliyorsunuz. O dediğim gibi uçan bir kuş değil. Herhalde uçmamış daha önce. O yüzden onu bu tarafa aldım. O seneye inşallah kırmızı alaca gümüş kuyruk dişiye vuracağım onu. Veya yavrudan çıkan sarı alaca gümüş kuyruk, sarı gümüş kuyruk dişilerden bir tanesine onu ya da bizim anaç sarı alaca gümüş kuyruk dişimize, yani bakalım hangisine kısmet olursa onu damızlık yapmayı düşünüyorum. Evet, diğer saraynalı'mız da burada arkadaşlar. O da maşallah boylu poslu. Hatta bizim saraynalı'dan daha boylu desem yeri vardır yani. Bakın. Onun ayağında da yeşil takım var. Eskiden bizim Saraynalı'da da yeşil takım vardı. Çıkartmıştım, sonra beyaz taktım. Yeşili bilerek takmadım çünkü bunun geleceğini biliyordum arkadaşlar. O yüzden ona beyaz taktık. Evet arkadaşlar, burada sizlere veda etmeyeceğim. Videoyu durduracağım. Belki yağmur yağmazsa uçan kahramanları bırakıp onların bir kısa uçuş videosuyla videomuzu sonlandırabiliriz. Yoksa da yakışıklarla devam ederiz. Evet, iki garibimiz apraşta uçan kuş arkadaşlar. Henüz hiçbirini uçurmadık. İlk defa kanatları serbest olarak dışarıya çıktılar. Bakalım zaman ne gösterecek.
Evet arkadaşlar, abiler, ustalar, şimdi uçan kahramanları bıraktım. Bütün yakışıklıları da dışarıya bıraktım. İçinde üç tane garibimiz var. Biliyorsunuz garipleri biz üç üç katıyoruz. <laughs> Tek tek değil. Bakalım. İlk kattığımız platin maşallah kümesten tek başına kuşlarla çıkıyor. Bak görüyorsunuz uçuyor. Geride geliyor sanki yavrudan Yavuzumuz gibi. Sarı merdi de yukarıda şu an. Bakalım başka. Apraş da yukarıda galiba. Bir güaynalı burada. Onu da kaldıralım. Kalkarsa. Hadi bak. O kalkmadı arkadaşlar. Bir bakalım kimler kalkacak. Kimler duracak. Kimler gidecek. Bismillahirrahmanirrahim. İspir yavrumuz uçuyor maşallah. Kırmızı merdi kalktı. İspir yavru geldi. Yalnız sarı merdi kalktı mı kalkmadı mı bilmiyorum arkadaşlar. Yine ortalık kelal numara döndü. Bir arkadaşımız demiş, Antepli arkadaşımız. Ustam devamlı kelal numara döndü diyorsun. Antepli olmayan arkadaşlar ne anlama geldiğini bilmiyor. Doğrudur. <laughs> Onu da açıklayalım bu arada. Yani ortalık karıştı. Ne olduğu belirsiz bir hale geldi demek arkadaşlar. Antepçe. Valla yok, sarı merdi kalkmamış arkadaşlar. Orada duruyor. Olsun. Bölük görüyorsunuz arkadaşlar. Kalktı. Aslında çok uçmalarına rağmen yine de maşallah. Yavru olduğu için çoğu hırslı tabi uçmak istiyorlar. Enerji dolular. Kırmızı karanfili uçuyor. Sarı aynalı, sarı müset. Apraş mı kalktı mı acaba bilmiyorum valla. Sarı merdi burada. Arkadaşlar.
Şöyle bir bakalım. Göğ aynalı yerde apraş. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Galiba apraş kalkmış uçuyor kuşla. İnşallah bir yere gitmemiştir. Kalktıysa. Burada yok. Burada da görünmüyor. Demek ki uçuyor o zaman. Evet. Vallahi kuştan bir iki tane ayrılıp giden oldu ama inşallah apraş buradadır. Ya uçuyordur. Evet. Kuş çok olunca arkadaşlar takip etmesi de zor oluyor. Fişek gibi indi maşallah kara gümüş kuyruk. Vallahi uçanların içinde apraş yok arkadaşlar. Artık kalktı bir yere mi kondu yoksa bizim bir iki tane siyle atılmaya mı gitti? Şu an belirsiz bir durum. Sarı merdi çatıda görünüyor arkadaşlar. Ama apraş yok. Platin uçuyor. Şöyle bir bakalım. Sağa sola çatıya mı konmuş acaba? Desek.
Vallahi görünürlerde yok arkadaşlar. Apraş ya bir yerlere kondu ya da bastı gitti, basmadı. Evet, videomuzu daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Eğer apraş gelirse ya da bir yerlerden çıkarsa videonun sonuna küçük bir ekleme yaparım. Yoksa bir videoki videoda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.